Evet, maçımıza hoş geldiniz. BALGAM Spor, Babaanne Spor. Çok çekişmeli bir maç olacak. Spikeriniz Saim. Roberto Carlos. BALGAM Spor nasıl başladı? Neymar. Neymar, Baresi topu kesti. Kevin De Bruyne. İki takım da güzel oynuyor. Çok çekişmeli bir maç olacak. Van Dijk. Alexander Arnold. Derken David Beckham. Alexander Arnold topu kesti. Odegaard. Şimdi Messi. Messi'nin karşısı boş. Fernando Torres rövaşata! Çok güzel başladılar. Üçüncü dakika. Uçan voley ya da rövaşata gibi bir şey. Şimdi Van Dijk. David Beckham. Pau Torres. Martin. Odegaard. Neymar. Fernando Torres Stoichkov'u gördü ama Alexander Arnold topu kesti. Griezmann. Neymar. Griezmann. Kylian Mbappe'yi gördü. Van Dijk. Alisson Becker. Fernando Torres kafaya çıktı. Çok güzel top kontrolü Wilshere'den. Şimdi Hristo Stoichkov. Neymar. Fernando Torres. Fernando Courtois. Topu kurtarıyor. Martin Odegaard. Neymar. Messi. Antoine Griezmann. Derken Mbappe. Kaleci! Alisson Becker. Son anda müdahale. Pozisyon kaçırdı Babaanne Spor. Kevin De Bruyne. Wilshere derken Alisson Becker ve ve kendi kalesine gol. BALGAM Spor kendi kalesine gol atıyor. Çok değişik bir olaydı orada. Defans bir şey yapamadı. Pau Torres. Hristo Stoichkov'u güzel gördü. Roberto Carlos. Şimdi yine Hristo Stoichkov. Güzel paslaşmalar. Hristo Stoichkov. Fernando! Kafayı vuramadı. Şimdi Neymar. Olmadı. Mbappe. Baresi. Martin Odegaard. Top kesti Wilshere. Hristo Stoichkov. Vurdu ve gol! Çok güzel bir gol. Çok iyi. Top çok iyi falso oldu. Çok iyi bir plase vuruşu. on üçüncü dakika. İbrahim Konate. Fernando Torres. Hristo Stoichkov. Hatalı oynadı İbrahim Konate'ye şey verdirtti topu. Fernando Torres. Roberto Carlos. Roberto Carlos güzel dribling. Roberto Carlos vurdu. Güzel şut ama out.
Courtois. Şimdi Neymar Junior kafaya çıktı derken Van Dijk. Wilshere'i çok iyi gördü. Wilshere'den sonra Hristo Stoichkov. Hristo Stoichkov aynı vuruşu mu yapacak acaba derken İbrahim Konate'nin kafasına çarpıp Courtois'un elinde geliyor top. Pau Torres. Pau Torres ara pasını verdi Hristo Stoichkov. Hristo Stoichkov. Fernando Torres vurdu ve ikinci gol. Kendi kalelerini atmıştı. Ama o golün yerine böyle goller atmaktan başka hiçbir şey yapmıyorlar. Güzel ilerliyorlar da ilerliyorlar. Onu demek istiyorum. Neymar. Alexander Arnold topu kesti. Odegaard. İbrahim Konate. İbrahim Konate kaleciye verdi. Hristo Stoichkov kafaya çıkamadı. David Beckham. Kevin De Bruyne. Griezmann. Messi yetişemedi. Wilshere. Pau Torres. Uzaklaştırma. Hristo Stoichkov. Roberto Carlos yetişemedi topa. Wilshere. Stoichkov güzel pas ama pas geçersiz. Stoichkov aldı topu. Yine geçersiz pas. İbrahim Konate. Courtois kaleci yani. Virgil van Dijk. Kevin De Bruyne. Lionel Messi. Alexander Arnold. Ya hatalı pas Roberto Carlos'tan. Roberto Carlos herhalde derken Sto- Hristo Stoichkov güzel top kontrolü. Neymar. Odegaard. Neymar. Güzel paslaşmalar dönüyor. Stoichkov. Stoichkov. Güzel taktik. Roberto Carlos ortaya açtı. Fernando derken out. Kafa gol olabilirdi. Courtois. Pau Torres. David Beckham. Kylian Mbappe. Jamal Musiala. Kylian Mbappe derken Van Dijk son anda müdahale. Topa son anda müdahale yapıyor. Kevin De Bruyne. Martin Odegaard. Alexander Arnold uzaklaştırdı topu. Şimdi Messi. Bar Baresi de topa koşuyor. Baresi kaleciye pas verdi. Kaleci de uzaklaştırdı. Odegaard kafaya çıktı. Kafa başarılı değil. Hatalı pas geldi. Babaanne Spor'dan derken Messi. Messi yetişemedi topa. Courtois uzaklaştırdı. Martin Odegaard. Wilshere. Alexander Arnold topu kesti. Neymar. Offside gibi gözüküyor. Offside.
Alexander Arnold, Pau Torres, Martin Odegaard, Stoichkov, Fernando Torres, Baresi topu kesti. otuz üçüncü dakika Messi, Griezmann, Neymar Junior, yine Griezmann, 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 Mbappe, şimdi hatalı pas, Roberto Carlos. Oyuncuya çarpıyor top. Alexander Arnold, Mbappe, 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 Mbappe'den sonra Griezmann derken oyuncuya çarpıyor. Messi pas verecek derken Roberto Carlos topun önüne geçip topu kesiyor. Fernando Torres, İbrahim Konate. Hatalı pas. David Beckham, Anthony Griezmann, Antoine Griezmann, Hristo Stoichkov, Hristo Stoichkov. Orada ortaya açtı. Fernando'ya geçersiz bir pas. Beckham, Messi, Messi geç kaldı derken Martin Odegaard oradan şut denemeye çalıştı ama geç kaldı. Neymar Junior, yine Mbappe, güzel paslaşmalar dönüyor. Derken hatalı pas. Sol kanata doğru oynasaydı belki bir şey olabilirdi. Wilshere, Fernando Torres üçgen taktiği kurdular. Hristo Stoichkov, Hristo Stoichkov pası verdi. Fernando Torres çok şık bir gol. Çok şık bir gol. Rahatça arkasına bakmadan direkt nereye gidiyorsa gitsin deyip golünü attı. Çok şık bir gol. üç bir. Neymar Junior, Anthony Griezmann, Antoine Griezmann, Kevin De Bruyne, Lionel Messi, Lionel Messi, Alexander'a veremedi derken Alexander aldı topu. Derken Griezmann derken faul! Faul beklentisi. Orada faul olması lazım. Topa müdahale de yok. Faul olması lazım orada.
Two added minutes has been indicated.
Herkes itiraz ediyor. Taraftarlar bile itiraz ediyor. Ama hakem penaltıyı vermedi. Maç devam ediyor. Kevin De Bruyne, Mbappe, Neymar, Mbappe, Neymar Junior derken Roberto Carlos derken Pau Torres. Hristo Stoichkov'u çok güzel gördü. Derken devre arası on beş dakika sonra görüşürüz. Devre arası bitmiştir.
Number twenty, Messi.
Neymar Junior direkt hızlı başladılar.
Coming on the field is number twenty-four, Cristiano Ronaldo.
Fernando Torres'e geçersiz bir pas. Neymar Junior, Alexander Arnold, Mbappe, Mbappe iki kişi topu kesti. İbrahim Konate, David Beckham, Kevin De Bruyne, Musiala, Martin Odegaard. Oradan Franco Baresi. Baresi yetişemedi topa. İbrahim Konate, Kevin De Bruyne, Cristiano Ronaldo, Wilshere, Neymar Junior, Griezmann, Neymar Junior, Mbappe. Erken geçersiz Roberto Carlos topunu kesti. Oradan Baresi, David Beckham, Cristiano Ronaldo, Neymar, Neymar. Şimdi Fernando Torres'i güzel gördü. Jack, Jack, Fernando Torres'i öldü ve gol! Dördüncü gol. dört bir. dört bir oluyor. elli ikinci dakikada. Neymar Junior. Neymar Junior zar zor pas verdi Musiala. Musiala değerini bilemedi. Alexander Arnold uzaklaştırdı topu. İbrahim'e Konate. Musiala. Kylian Mbappe güzel paslaşmalar. Neymar. Neymar hatalı. Roberto Carlos topunu kes, topu kesti. İbrahim Konate. Kevin De Bruyne. Neymar. Messi, şey Mbappe. Alexander Arnold. Baresi. Neymar. Fernando Torres. Franco Baresi topu kesti. Derken Hristo Stoichkov. Pası verdi Wilshere. Çok heyecanlı. Fernando Torres. Üçgen taktiği yaptılar. Derken Ronaldo kaptırdı topu. Derken Wilshere'e çarptı. Wilshere vurdu kaleci. Güzel kurtarış. Courtois. Güzel kurtarış. Roberto Carlos. Fernando Torres vuramadı. Roberto Carlos fake attı. Roberto Carlos geçer pas. Musiala. Franco Baresi. Mbappe.
The attendance for this match was seventy-one thousand five hundred fifteen.
Neymar Junior. Mbappe. Güzel paslaşmalar. Alexander Arnold topu kesti. İbrahim Konate. Ron- Ronaldo. Fernando Torres'i gördü altmış birinci dakika. Çok iyi ilerliyorlar. Şimdi Neymar. Neymar kafa. Courtois. Balgam Spor çok iyi ilerliyor. Hızlı kontra atağı çok iyi. Aynı zamanda defansları da iyi. Çevik. Neymar Junior boşta kaldı, offside. Tabii Babaanne Spor'un İbrahim Konate, Konate'si de iyi. Güzel güzel defansçılık yapıyor. Tek kişi olmasına rağmen. İbrahima Konate serbest vuruş kullandı. Mbappe kafaya çıkacak mı? Mbappe, Baresi, Neymar. Neymar, Baresi, Neymar. Derken Baresi vuracak mı? Son anda müdahale. Derken oyuncuya çarptı. Mbappe! dört iki oluyor. Balgam Spor hata yaptı. Fernando Torres. Wilshere. Fernando Torres. Fernando Torres. Fernando Torres. Cristiano Ronaldo'ya verdi, dayanamadı. Alexander Arnold. Alexander Arnold. Hristo Stoichkov'a ulaştı. Hristo Stoichkov direğe çarptı. Şimdi Ronaldo çok kötü vuruyor. Terste kaldı. Courtois.
Courtois'tan Neymar kafaya çıktı, kafa geçerli. Griezmann, Franco, Frank. Griezmann'a başarılı bir pas. Çok güzel paslaşmalar. Messi. Kaleci, kaleci Alisson Becker. Alisson Becker. Fernando Torres. Neymar Junior. Ronaldo. Derken uzaklaştırdı Alexander Arnold ama hatalı uzaklaştırma, top out'a gitti.
Substitution on the field, number eighteen. Coming on to replace him is number six, Iniesta.
Neymar. Derken Van Dijk kafaya çıkmaya geçerli. Derken Iniesta. Iniesta. İbrahim Konate'den derken İbrahim Konate o topa müdahale edemedi. Gol olma şansı vardı ama olamadı. Fernando Torres hatalı vurdu. Courtois. Alexander Arnold'a geçersiz. Musiala. Kevin De Bruyne. Derken Alexander Arnold yetişti. Alexander Arnold. Hızlı kontratağa çıktılar. Erken topu kaptırdı Kevin De Bruyne. Luis Diaz. Jamal Musiala. Kylian Mbappe. Musiala. Musiala, Van Dijk. Son anda müdahale. Alexander Arnold uzakla uzaklaştırmayı denedi. Kevin De Bruyne topu kesti. Neymar orada canını verdi. Fernando Torres kaleci çıkmadı. Şimdi Andres Iniesta. Güzel gol. Efsane gol.
Goal! After seventy-eight minutes is number six, Andres Iniesta.
Boş kale olsa da güzel gol. Alexander Arnold, Martin Odegaard, Cristiano Ronaldo, Neymar Junior güzel taktik.
Andres Iniesta.
Cristiano Ronaldo, Cristiano Ronaldo vurdu kaleci.
Fernando Torres. Coming on the field is number twenty-one, Erling Haaland.
Erling Haaland, Erling Haaland oyuna girdi. Çok kötü vuruyor. Terste kaldı.
Evet arkadaşlar, Deniz'in interneti gitti, o yüzden yeniden maç yapacağız ama beş ila ikiden başlayacak ve altı olacak.
Evet, Deniz'in interneti gittiği için beş iki yapacağız. Parantez içinde beş iki yazıyor zaten. Ee, maç beş ikiden başlayacak. altı dakika oynayacağız. İnternete gittiği için. Şimdi Erling Haaland, Erling Haaland verdi. Mbappe kaleci. Çok güzel kurtarış. Çok nadirden kurtarış. Kevin De Bruyne. Mbappe, Messi. Messi önüne Odegaard kesti. İbrahima Konate.
Baresi. David Beckham. Kai Havertz. Kevin De Bruyne. Mbappe. Luis Diaz çok güzel paslaşmalar dönüyor bu arada. Mbappe derken Alexander Arnold uzaklaştıramadı, hatalı yaptı. Uzaklaştırmayı denedi ama kötü uzaklaştırdı. Hristo Stoichkov derken Alexander Arnold topu aldı. Hristo Stoichkov'un önü boş. Hristo Stoichkov kontratağa çıktılar. Hristo Stoichkov şimdi geriye çekti. Fernando Torres kaleci mükemmel kurtarış. Stoichkov, Roberto Carlos. Oradan Martin'e bir pas. Olmadı. Erling Haaland. Güzel ilerliyorlar. Kontratağa çıktılar. Çıkar çıkmaz. Messi çok hatalı bir top kontrolü. Top, top kontrolü yapamadı. Hristo Stoichkov kafaya çıktı. Wilshere, David Beckham. Derken Van Dijk son anda müdahale geldi. Fernando Torres, David Beckham, Wilshere, Alexander Arnold. Alexander Arnold pasını veremedi David Beckham. Luis Diaz. Luis Diaz güzel çalımlar derken ey Erling derken kaleci Alisson Becker. Roberto Carlos uzaklaştırdı. Hristo Stoichkov'da top. Fernando Torres. Fernando Torres. yedi iki mi olacak acaba, olmadı. Kevin De Bruyne. Erling Haaland. Derken Wilshere. Odegaard. Derken olmadı Franco Baresi. Odegaard. Alexander Arnold. Derken Luis Diaz topa çıktı. Alexander Arnold. Alexander Arnold. Luis Diaz. Kylian Mbappe. Mbappe, Havertz, Erling Haaland, Erling Haaland güzel ilerliyorlar. Erling Haaland, Erling Haaland, Pau Torres'ten müdahale ederken oyuncuya çarptı top. Van Dijk son anda uzaklaştırdı. Lionel Messi kafaya çıkamadı. Neymar. Ara pas yine Neymar. Derken üçgen taktiği, mükemmel üçgen taktiği yapıyorlar. Alexander Arnold verdi pası. Fernando Torres kafaya çıkıyordu. Korner herhalde. Korner. BALGAM Spor korner kullanacak. Roberto Carlos. Wilshere, Wilshere'e top çarpıyor. Orada belki voley çekmeyi denese voleylikti. Voley çekseydi belki bir şeyler olabilirdi ama. Alexander Arnold derken Kevin De Bruyne. Wilshere topu kesti. Odegaard. Roberto Carlos. Güzel. Güzel paslaşmalar. Hristo Stoichkov ortaya açacak mı? Hristo Stoichkov ortaya açtı. Güzel bir ultra. Fernando Torres. Mbappe. Luis Diaz. Mbappe güzel bir pas. Erling Haaland. Kylian Mbappe. Pau Torres son anda topa yetişiyor. Devre arası on beş dakika sonra görüşürüz.
Messi.
Coming on to replace him is number twenty-four, Cristiano Ronaldo.
Tamam. Neymar Junior. Neymar Junior.
Substitution in progress.
Neymar Junior kaleci. Kylian Mbappe kaleci. Mükemmel bir şey. Mükemmel bir pozisyon. Ligde böyle bir pozisyonlar yok derken Mbappe yine Mbappe. Roberto Carlos'tan bir müdahale. Fernando Torres. Ronaldo'nun önü boş. Ronaldo. Ronaldo mükemmel bir ara pas havadan derken müdahale geldi. Alexander Arnold. Alexander Arnold. Alexander Arnold. Alexander Arnold resmen neyse. İbrahim Konate. Kai Havertz. Fernando Torres. Fernando Torres. Vurdu ve direkt. doksanı görmüştü ya. Ama direkt. doksanı görmüştü, tahmin etmişti ama direğe girdi. Direkt. Out kullanacak bar bal babaanne babaanne spor. Şimdi Neymar. Fer Baresi. Olmadı. Martin Odegaard. Neymar. Neymar'dan sonrası derken kaleci Ronaldo. Ronaldo. Ronaldo vurmadı derken topu kaptırdı. Havertz. Neymar topa kontrol edeyim derken out'a gitti top.
The attendance for this match was seventy thousand nine hundred eighty-seven.
Taça gitti. Babaanne Spor taç, taçı kullandı. Luis Diaz, David Beckham. Üçgen şeklinde oynuyorlar. Mbappe. Kevin De Bruyne'den bir gelişmeler oldu derken Wilshere. Neymar Junior. David Beckham. Martin Odegaard güzel bir fake attı orada. Cristiano Ronaldo yakalayacak mı topu? Cristiano Ronaldo güzel bir pas. Fernando Torres kaleci. Hristo Stoichkov. Kaleci orada güzel kurtarmıştı ama top Hristo Stoichkov'a sekti. altmış altıncı dakika. Güzel paslaşmalardan ardından gol geldi. Neymar, Mbappe, Cristiano Ronaldo, İbrahim Konate önünü kesti. Ronaldo yakaladı. Ronaldo pasını verdi Wilshere. Wilshere'e geçer pas. Alexander Arnold, Kylian Mbappe, Havertz, Alexander Arnold önünü kesti. Van Dijk uzaklaştırmayı denedi. Alexander Arnold, Kevin De Bruyne, Frank Ribery, Neymar Junior. Neymar Junior'dan Roberto Carlos. Uzaklaştırması gerekirdi ama risk aldılar herhalde. Mbappe, Luis Diaz, Luis Diaz birisine çarpıyor. O gol olabilirdi. Şansı vardı, gol olma şansı.
Substitution on the field, number eighteen.
Ama birisine çarpıp kendi rakibine çarpmış.
Coming on the field is number six, Iniesta.
Alisson Becker. Andres Iniesta oyuna girdi. Fernando Torres. Ronaldo. Ronaldo'ya yine pas. Ronaldo'ya pas geldi. Neymar Junior. Neymar Junior vurdu ve gol. Güzel gol. Neymar Junior yedi iki.
Evet, Deniz dedi ki maçı sonlandıralım dediği için maç bitmiştir.